Yani bu robot zırhların fiyatı kaç lira? Söyle bakayım günahımıza. Önce çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir kontrol edelim bakalım. Eğer çalışmazsa sözde yüzde yüz indirim yapabilirim size. Bir bakalım hadi. Oo, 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 çiv. O neydi lan? Dur dur dur. Az kalsın patronu vuruyorduk. İn in in. Tamam alıyoruz da şey e, robotların garantisi var mıdır? Vardır. Robot demişken bizim yanımızda bir robot vardı. O nereye gitti? İşte dedim ondan sonra anime kızları gerçek değil dedim. Ondan sonra o da bana dedi ki aa dedi oradan. Ondan sonra ben de onu bir tokatı vurdum, kendine geldi en sonunda. Çok şekil bir şey yapmışım ya kanka yani aynen öyle. Ya bu ülkenin ondan sonra ne olduğunu bilmiyoruz ama robot değil mi? Aa, ne yaptın sen? Gir içeri. Bu da ne? Aa. Bu da neyin nesi anasını? Oha lan bunun kaç kolu var? Bu ne lan, Tarkan'daki ahtapota benziyor. Aa, aa. Ateş açın, ateş açın, kaçmasın. Aa, aa. Bu şey hepimizi yiyor. Aa, aa, aa. Adamı öldürdü lan. Kaç, kaç, kaç. Bu da ne? Allah sana yan aşağılı eşek. Gel buraya kanka. Kaçalım hemen. Eyvah adamı vurdu. Ah ben onu vurdum. Eşşoğlu eşek robota bak, bizi sattı. Vay şerefsiz robot. Gel lan buraya. Püf. Al sana, al sana, al sana, al, al. Eyvah mermim kalmadı, kaç. Şimdi al. Kaçın kaçın kaçın. Düşman kuvvetleri de geliyor. Hehe, panzeri görünce nasıl korktunuz? Sık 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 sık. Heh, bunu da öldürdük. Yürüyün yürüyün. Bu ne lan? Mavi canavar. Aa, aa. Boğuşuyorlar. Biz de orada kaçalım. Aa, canavar yedi vallahi ahtapotu. Kaç kaç kaç. Nam nam nam. Dur sen orada. Aa, bu ne lan? Aa. Oo, A K kırk yedi beleş silah. Al sana. Sen kimsin, al sana. Oh, robot zırhı varmış, giyeyim. Vallahi. Dur dur dur. O da ne lan? Adam tor çıktı. Anasını sattım, yeşil başına bak. Aa, aa, kaçıyorum kaçıyorum. O da ne lan orada kırmızı yine bir şey çıktı. Ateş aç ateş. Aa. O ne lan? Oha. Ejderha. Bir de. Komutanım komutanım yeşil. Aa, lacivertliler ten rengiyle siyahilere saldırmış. Çok da bir yerime ya, boş ver. Onlar birbirlerini yerken biz burada oturarak yani zaten ekonomimiz iyi. Yani toprak olarak da iyiyiz. Hem güçlüyüz de. Yani saldırmaya veya savaşmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Değil mi yani? Ne? Bana en ufacık hak veriyorsanız yani buna katılırsınız derim.
Komutanım, komutanım bize komutanım, komutanım bize savaş açmışlar. Ne? Kim açmış? Ne oluyor lan? Ben de onlara savaş açıyorum. Tamamdır komutanım. En yakın zamanda savaş açtığımızda onları göstereceğiz. Orduyu hazırlayıp onları dalacağız. Tamamdır o zaman. Benim için sıkıntı yok. Beyler, ekonomimiz çok kötü. Babam benim bu devleti savaşarak e, ekonomisini iyi tutmuştu. Eğer yorumlarınız veya düşünceleriniz varsa benimle paylaşın. Ben de ona göre savaşmadan barışçı bir yolda ekonomimizi düzelteyim. Ya kral şimdi yani e, kendi ürettiğimiz şeyleri yurt dışına satmasak, kendimiz için kullansak biraz daha iyi bir hale gelebiliriz gibi değil mi yani? Komutanım, herkes birbirlerini yiyor. Biz de bu arada onlara saldırabiliriz. Tamamdır. O zaman biz de savaş açalım. Geleneğimizi sürdürelim sonuçta, değil mi ya? Kral ne oldu? Ekonomi konuşuyorduk en son. Nasıl savaşa bağladık ya? Oh yavrum, çık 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 çal yavrum çal. Oh oh. Ekonomimiz vallahi çok güzel. Bütün herkes bizi kıskanıyor. Yemin ederim ya. Vatandaşlar bile bizi kıskanıyor. Tükürdümün içkicisi, yemin ederim ekonomiyi düzeltiyorum diyor. İçmekten başka bir şey yapmıyor. Kralım kralım. Bütün devletler birbirlerine neredeyse savaş açıyorlar. Bizim de bu arada bu savaşa girmemiz lazım. Yoksa ya toprak kaybederiz ya da e, daha kötüsü söylemeyeyim. Tamam ya, he he, tamam ben de savaş açıyorum falan filan, tamam ya. Tamam beyler, herkes birbirlerine savaş açıyor. Benim de bir kral olarak benim de birilerine savaş açmam lazım. En yakındaki krallığa savaş açıyoruz. Ve bu arada durumunuzdan bahsetmek istemiyorum. Çünkü çoğu herkes kılıç kalkanla savaşıyor ya. Ben de kılıçla kalkanla savaşıyorum. Donanımlı askerleri zaten zar zor silahlandırdık, donanımlandırdık. Diğerleri vallahi kendinize tüfek bir şeyler satın alın. Vallahi biz satmıyoruz diye de sizin almayacağınız anlamına gelmiyor. Zorla savaşacaksınız yani. Yoksa vergileri arttırırım. Bir daha da vallahi ne düşürürüm ne de başka bir şey yaparım. Bu arada da askeri maaşa da zam getirmem. Ben de savaş açıyorum he. Ona göre.